Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maya kullanmadan, beklemeden pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz nefis kıyır kıyır poğaça tarifim var. Bu tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir poğaça tarifi. Hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine yarım su bardağı yoğurt. Benim yoğurdum ev yapımı olduğu için kıvamı biraz daha sulu. 1 adet yumurta akı sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ, çay bardağı ölçüm 100 milim ve yaklaşık 50 gram kadar oda sıcaklığında beklemiş tereyağı veya margarinimizi alalım. Malzemelerimizi güzel bir şekilde pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Bu aşamada isterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben çırpıcı ile karıştırmayı tercih ediyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, silme tatlı kaşığı kullandım arkadaşlar. Ve yarım demet ince ince doğramış olduğum dereotumu ilave ediyorum. Ve yine aynı şekilde az bir miktar karıştırıyorum. Hamurum bu kıvama geldikten sonra unumu eklemeye başlıyorum. Unumun hepsini bir anda ilave etmedim. İlk olarak bir miktar unumu içerisine ilave ettim ve yoğurma kıvamına gelene kadar çırpıcım ile karıştırdım. Sizlere de bu şekilde yavaş yavaş ilave etmenizi tavsiye ederim. Kullanmış olduğunuz yumurtanın büyüklüğü ve diğer malzemelerin az çok değişikliğine göre kullanmış olduğunuz unun kalitesine göre miktarı değişiklik gösterebilir. Yoğurma kıvamına gelene kadar çırptım ve unumu ekleyip artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak arkadaşlar. Bunun için unu fazla ilave edip sert bir hamur yapmayalım. Hamurumu güzel bir şekilde yoğuruyorum. Hamurumu hazırladım ve hamurumun kıvamı bu şekilde. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurumu bu aşamaya kadar yoğurdum ve bu aşamadan sonra artık poğaçalarıma şekil verme işlemime geçiyorum. Hamurumdan cevizden biraz büyük parçalar alarak elimle bu şekilde düzeltiyorum.
Daha sonra elimin içerisine koyuyorum ve bir miktar açıyorum. İçerisine doğramış olduğum kaşar peynirimden koyarak hamurumu kapatıyorum. Ve elimin içerisine yuvarlayarak daha düzgün olmasını sağlıyorum. Bu şekli verdikten sonra fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdımı serdim ve hazırlamış olduğum poğaçalarımı fırın tepsimin içerisine diziyorum. Hemen bir tane daha göstermek istiyorum. Hamurumdan cevizden büyük bir parçayı aldım ve elimin içerisine açıyorum. Kaşar peynirimden içerisine koyuyorum ve artık hamurumu kapatıyorum. Elimin içerisine yuvarlayarak şeklinin düzelmesini sağlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Ben poğaçalarımı kaşar peyniriyle hazırlamayı tercih ettim. Sizler farklı peynirlerde kullanabilirsiniz. Dereotu sevmiyorsanız poğaçanızın içerisine dereotu katmadan da hazırlayabilirsiniz. Hamurumun hepsi bitene kadar bu işlemi uygulayıp poğaçalarıma şekil vermeye devam ediyorum. Ben bu şekilde hazırladım. Sizler farklı şekillerde verebilirsiniz. Poğaçalarımın hepsini yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine dizdim ve artık üzerine yumurtamı sürmeye geçiyorum. Ayırmış olduğum bir adet yumurta sarımı güzel bir şekilde karıştırdım ve poğaçalarımın hepsinin üzerine bu şekilde sürüyorum. Ben bu ölçüleriyle hazırladığımda toplamda 14 adet olacak şekilde poğaça elde ettim. Sizler daha fazla hazırlamak isterseniz bu miktarı artırabilir, daha az hazırlamak isterseniz azaltabilirsiniz. Yumurta sarımı sürdükten sonra poğaçalarımın üzerine susam serpiyorum. Ben çiğ susam kullandım. Sizler kavrulmuş susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Ve önceden ısıtılmış 190 derecelik fırınımda 40-45 dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Poğaçalarınızı sıcak servis etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an poğaçalarım hiç beklemedi ve servis tabağımın içerisine dizdim. Bir tanesini alarak sizlere nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, nefis bir poğaça oldu. Dereotu ve kaşar peyniri gerçekten bu poğaçaya çok yakışıyor ve daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.